Beşiktaş Ajax karşısında bir sıfır öne geçmesine karşın mücadeleyi iki bir kaybetti ve Avrupa macerası noktalandı. Birazdan pozisyonları konuşacağız, basın toplantısını getireceğiz ekranlara. Tabii ki maçın özeti de yine programımız içerisinde olacak ama önce bir genel yorumlarınızı merak ediyorum. Mehmet Özcan, nasıl buldun maçı?
Yani en e, puana, galibiyete yaklaştığı maçta özellikle bir sıfır iken Larin'in iki pozisyonu var ki bir tanesine hakem offside kaldırdı ama yayın gerisinden çıkmıştı, aynı Mesut Özil'in Galatasaray maçındaki koşuşu gibi orada iyi dönemedi Larin.
Hı hı.
E, pozisyonu öldürdü. Yine iki tane karşı karşıyası var, üç tane pozisyon e, bakarsak ama Ajax'a tabii e, o pozisyonlar değerlen ceza keseceği belliydi. Bir Haller hamlesi ki yani ben e, pozisyon e, fiziği e, Diagne'nin çok iyisi diyebiliriz.
Evet.
Yani bitiriyor. Bizim ligimizde Diagne o pozisyonları bitiremiyor.
beş maç dokuz gol.
Yani oyuncunun ben bu arada Galatasaray, Galatasaray muhabiri olarak söyleyeyim, iki bin on altı yılında e, Utrecht'te oynarken Galatasaray istemişti.
Şampiyonlar Ligi bu arada. Hı hı.
Keşke o dönem getirebilselermiş.
Geçen sezon biliyorsun Haller'i yazdırmayı unuttular UEFA listesine.
Doğru. Bir West Ham yaptı.
Ajax.
İngiltere orada olmadı. West Ham diye hatırlıyorum Premier Lig'de. Premier Lig ayrı bir seviye ama Ajax'ta şöyle bir şey, iki tane gol attı Sinem. Bir tane yüzde yüz kaçırdı. Bir tane de öyle bir offside sonda.
Hı hı.
İnce dört pozisyon. Öyle bir oyuncu tabela olunca, çünkü maçın ilk yarısı kenarlardan Neves ve e, Daramy sanırım. Onlar değerlendirmedi pozisyonları. E, ama nihayetinde iş bitti Beşiktaş için. E, yani beklenen sonuçta ama tabii başlangıç e, hayaller e, daha umutluydu ama ben kendi adıma söyleyeyim. Benim için Beşiktaş'ın bu grupta sonuncu olması sürpriz değil. E, hep aynı şeyi hatırlatıyorum. İnsanlar ister istemez Leipzig'li e, gruptan namağlup çıkan Beşiktaş hatırlıyor ama onun temellerini Bilic Liverpool'u eleyerek, işte Tottenham'a kafa tutarak, Arsenal'e kıl payı elenerek atmıştı.
Hı hı. Tabii.
Yani o bir önceki sene de hatırlayalım. Bir Dinamo Kiev maçında hakem katliamına uğradı. Benfica'dan üç sıfırdan üç üç geldi. Yani üç dört senelik birikimin sonucuydu Beşiktaş'ın o başarısı. Bu takımdan ben o anlamda umutlu değildim. Bir de tabii iş tecrübeli, yaş olarak da genç oyuncu sayısı çok az Beşiktaş'ta. Bir Can Bozdoğan keşke daha erken ısrar. Bir Ajax maçında bir zorlukla oynadı. Bugün de oyuna girdi. Bence daha fitti diğer oyunculardan. E kadro planlaması işte yani Galatasaray ligde olmuyor ama o kadro Avrupa'da yapabiliyor. Sonuçta hani Marsilya, Lazio, Lokomotiv Moskova tamam elbette Dortmund ve Ajax'ı bir tutmuyorum ama nihayetinde yüksek seviye. E, kadro da çok uygun değildi. Bu kadro hala ligde iş yapabilir ama hani Avrupa'da başarısız olması benim için e, sürpriz değil ki bu maçlarda bir de bugün özelinde kaleci performansları değildi. İlk dört maç Ersin, bugün Mert de iyiydi mesela.
Evet.
Mert bence Beşiktaş'taki en iyi maçını oynadı.
Mert tercihi vardı bugün.
E, yani benim bilmiyorum, Ergin de güzel değerlendirir muhakkak. Sergen Yalçın'ın ben maç sonu açıklamalarını da Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra Hiç olumlu bulmuyorum yani. Doğru analiz etmiyor mu hoca? Hocanın kafası çok Şampiyonlar Ligi'nde değil mi? İşte Lisbon'un attığı golleri çok şansa bağlamıştı. Bugünkü basın toplantısından sonra da hala Alanyaspor maçındaki hakem hataları vesaire çok kafası zaten tribünlerdeki o boşlukta her şeyi özetliyor.
Hı hı. Konuşulacak çok başlık var aslında. Yani tribünlerdeki boşluk, Ergin'e onu sorarak başlayayım. Bekliyor muydun bu maç böyle e, seyirci sayısını? Yani yedi sekiz bin civarında bir seyirci vardı, izleyicilerimizle bir kez daha paylaşalım.
Şöyle tabii ki de evet. E,
Sercan zaten gün boyu söylemişti.
tabii normal şartlarda Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için ligde mücadele ediyorsunuz. Taraftar da Şampiyonlar Ligi maçı izlemeyi dört gözle bekler. Çok nadiren e, zaten izlenilen maçlardır bir takım taraftarı için Şampiyonlar Ligi. Kombine satışları bile ona göre patlama yapar o sezonlarda falan.
Ergin, çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Son Şampiyonlar Ligi maçı olabilir. Yani inşallah olmaz.
Evet, genel
İstanbul.
Çok uzun süre bu arada.
anlamda Türk takımları için çok uzun süre öyle.
Artık eleme oynayacağımız için.
Normalde beşinci maçınıza çıkıyorsanız Şampiyonlar Ligi'nde yani böyle gümbür gümbür e, tribünler önünde bir hikaye yazıyor olmamız lazım.
Maalesef.
Ama takımdaki o düşüklük, dört maç yazı özelinde yaşanan hayal kırıklığının taraftara sirayet etmemesi mümkün değil. Şimdi adam da bakıyor, bilete bakıyor fiyatına, soğuğa bakıyor, puan durumuna bakıyor. Bunların hepsi futbol gerçekliği. E, dolayısıyla yalnız bırakıyor doğal olarak. E, maç özelinde baktığımız zaman bu Ajax'ı mesela Ajax'ı yeneceksen bu birkaç sezon içerisinde anca bugünkü Ajax'ı yenebilirdin. Yani çok çok ekstra bir takım.
Hı hı.
Diyeceksin ki ya dünya çapında üç tane yıldızı, öyle değil ama mesela artı kırk avarajla oynuyorlar ligde. Şampiyonlar Ligi'nde maçların hepsini kazandılar.
Tabii.
on dokuz yaşındaki ön libero inanılmaz orta sahadaki.
üç gol yediler. Bravo. Şöyle savunmaları da öyle, ön liberoları, yani yaş ortalaması zaten düşük. Tecrübeli oyuncuları da koyuyorlar oyuna ama mesela ilk defa bugün e, hoca ilk on birini bozdu dört maçtan sonra. İlk defa bozdu Ajax. Şimdi Beşiktaş'a bak beşinci maçında beş benzemez de sahaya çıkıyor. Böyle bir farklılık da var. E, ve Beşiktaş kazanabileceği maçlardan biriydi. Aslında ta Dortmund maçına dönelim. İlk düdük çaldığında. E,
İlk on beş dakika.
e ya işte insanın bazen öyle ah tüh ettiği yerler oluyor ama şimdi Şampiyonlar Ligi öyle bir arena ki ben bunu çok sık belirliyorum, tekrarlıyorum. Anlar dediğimiz şey belirliyor. Şimdi an dediğin nedir? Larin'in gol vuruşuyla Haller'in gol vuruşuna bakıyorsun. İşte an dediğin şey bu. Bunu biz şansla açıklayamayız. Ee, ama şimdi seviye farkı çok konuşuluyor. Şimdi kağıt üzerinde bakıyorsun, takım olmak başka bir şey. Senin stoperinde Dünya Kupası finali oynamış bir adam var.
Vida.
Değil mi? Evet, kalende bir level öncesinin Türk milli takım kalecisi. Önde Pjanic hiç ben söylemeyeyim zaten. E, Batshuayi sonradan da girse Belçika milli takımının alternatif golcüsü, Chelsea'nin futbolcusu. Alex Teixeira Gol krallıkları yaşamış bir adam. Yani Ghezzal keza senin şampiyonluğunda önemli etki etmiş bir adam. Yani baktığın zaman bireysel olarak Şampiyonlar Ligi'nde bu kura çekildiğinde ya bu maçlar oynanabilir dedirttirdi aslında Beşiktaş'a.
Sevinilmiş de. Şimdi o güne gidelim.
Evet, evet.
Ben bugün için Ghezzal'ı beğendiğimi söyleyeyim Ergin unutmadan.
Evet, hoca çıkardı.
Ghezzal'ı beğendim bugün.
Ben de e, yani çok biraz Ghezzal üzerine yoğunlaşıyor işler. Çünkü zordur yirmi asist yaptıktan sonraki bir sezon sezon.
E çok kritik rol oynuyordu. Normal yani.
E, yani ama tabii şu oyuncunun emeğine yazık oldu diyeceğimiz oyuncu ikiyi üçü geçmiyorsa burada genel bir problem vardır.
Ya tabii.
Yani oyuncunun birebir şunun yüzünden bunun yüzünden denilecek bir ortam yok. Ee, mesela biraz hocanın da çok acemiliğine geldi. Çünkü ilk büyük takım tecrübesi ve ilk Şampiyonlar Ligi tecrübesi. Bir daha Şampiyonlar Ligi görürse Sergen Yalçın bu seneki hikayeden bambaşka bir oyun ve hikaye görürüz diye düşünüyorum. Niye? Bugün bile ilk dört maçtan e, ders çıkardığını ilk yarı oyunuyla bize gösterdi. Normalde nedir Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi oyunu? Şimdi Yeni Malatya Spor'la Rize Spor'la oynar Beşiktaş. Hakem düdüğü çalar. Vida Wellington'u orta sahada görürsün.
Hı hı.
Yüklenir.
Doğru.
Bunu sen Lizbon'a, Ajax'a, Dortmund'a yaptığın zaman bu sonuçlar kaçınılmaz olur. Ki onu yaptı mesela ilk maçlarda. Şimdi Fatih Hoca ne yapıyor Avrupa Ligi'nde? Normal şartlarda değil mi? Galatasaray alışılmış Galatasaray nedir? Yığar oyunu, Fatih Terim oyunu da budur yıllardır. Ama bu sene kadrosuna bakıyor. Bir de kendi tecrübesi de var tabii, Avrupa tecrübesi. Farklı bir oyun oynatarak sonuç alıyor. Sonuç odaklı bir oyun oynuyor. O açıdan Sergen Yalçın'ın e, bu sezon bu grup özelinde de taktik hatalarıyla beraber bence Avrupa tecrübesizliği çok fazla ön plana çıktı. E bunun yanında hem mental hem fizik olarak takımın aşağıda olması, büyük hayaller kurduğu Şampiyonlar Ligi'nde arka arkaya aldığı sonuçların lige de yansıması. Yani o bir kırılma, hayal kırıklığı da yaşandı Beşiktaş'ta. Ee, yani serüven tabii ki başarısızlık. beş maçta puan alamamış olmak neresinden tutarsan tut çok eleştiriye konuk olacak bir şey.
Ben bunu beklemiyordum mesela. Yani lider olmasını belki beklemezsiniz ama beş maçtan puan çıkarmamasını beklemiyordum Mehmet.
Ben ben ilk iki kesinlikle beklemiyordum çok net şekilde. Hatta ben şöyle de üzüldüm Beşiktaş'a böyle bir grubun çıkmasını. Bir tane tırnak içinde baba takım isterdim ben. En azından o maçlar yüzde yüz olmaz şimdi. Bu maçların hepsine dört maçın yüzde yüzüyle çıktı. Doğal olarak Ergen'in demin ifade ettiği lige, lige artı şoku çok oldu o maçların.
İşte Başakşehir United gibi diyorsun değil mi geçen sezon mesela?
Yani dördüne de yüzde yüzüyle çıktı. Bir tek Ajax maçı çok eksik vardı. Ki o, o gün de gayet karakterli bir futbol.
on iki eksikle gitmişti.
Bir tane Kenan'ın verilmeyen golü. E, Batu Şahin direkten dönen topu e, fena da oynanmadı ama ben şu anlamda da hani Ersin'in de hakkını teslim ediyorum. Dört maç bayağı kurtarışı var.
Tabii tabii. Tabii.
Daha kötü bir eksi averaj da olabilirdi e, Sinan. Bugün özelinde bugün evet bayağı pozisyon ka- kaçtı özellikle. E, Larin'le kolay değil.
Ligi götüren bir kadro ama işte lige hükmeden kadro Avrupa oluyor mu? Olmuyor. E, yani şöyle özetleyelim işte Can Bozdoğan bugün bize keyif veriyor.
Ama ligde de bocalıyor bu sezon.
Bu sezon ligde de tabii ve ben bu tesadüf olamaz. Galatasaray Başakşehir'in sekiz puan gerisine düşüyor. Başakşehir Şampiyonlar Ligi oynuyor. Küme düşme hattına gidiyor. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi oynuyor. Dağılıyor. İşte bu da bizim ligin bir anlamda şifresi. Avrupa Ligi oynayan Anadolu takımları da Akhisar küme düştü.